Merhaba sevgili masal dostları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir masal anlatacağım. Bu masal uzak bir köyde yaşayan bir aileyi konu alıyor. Anne, baba ve 6 kardeş. Her biri farklı karakterde kendi zorluklarıyla mücadele ediyor. Masalın sonunda sabır, sevgi ve dayanışmanın gücünü göreceksiniz. Gözlerinizi kapatın, kulaklarınızı bana verin ve bu büyülü yolculuğa başlayalım. Uzak bir köyde, yemyeşil dağların ve geniş tarlaların ortasında küçük, harap bir ev vardı. Bu evde bir anne, bir baba ve 6 çocuk yaşardı. Anne yıllarca erkek evlat isterdi. Kader ona 5 kız ve bir erkek vermişti. Babaları sessiz ve içine kapanıktı. Evin işlerine karışmaz, yalnızca izlerdi. Anne ise sert, acımasız ve hırslıydı. Kızlarına her gün bağırır, çoğu zaman dayak atardı. Büyük abla Elif uyanık, becerikli ve kurnazdı. Gün boyunca tarlada çalışır, kardeşlerine yol gösterir, hayvanları beslerdi. İkinci abla Zeynep, temiz kalpli ve yardımseverdi. Diğer kardeşlerin yükünü hafifletmek için sürekli elinden geleni yapardı. Üçüncü abla Derya, saf ve iyi niyetliydi. Çoğu zaman başına gelenleri fark edemez ama yüreği temizdi. Dördüncü abla Selin, kendi işinde, kendi halinde, sessiz ve çalışkandı. Beşinci çocuk ve erkek olan Burak, akıllı, laf cambazı ve kurnazdı. Ablalarını korur, bazen anneden gizli planlar yapardı. Altıncı abla Melis, pimpirikli ve kurnazdı. Her fırsatta kendini ve çıkarlarını korumaya çalışırdı. Kızlar daha küçük yaşlarda anne kızlara bağırıp sopayla korkuttuğunda elleri titrerdi. Ama çoğu zaman babaannelerinin yanına kaçarak biraz huzur buluyorlardı. Babaanne köyün en şefkatli kadınlarından biriydi. Onları kucaklar, tatlılar verir ve güvenli bir köşe sunardı. Elif, Zeynep ve Derya sık sık babaannenin yanına sığınır, ona günün zorluklarını anlatır, bazen de küçük oyunlar oynarlardı. Selin ve Melis kendi işlerini yaparken Burak da gizlice ablalarına yardım ederdi.
Sabahın erken saatlerinde çocuklar uyanır, elleri nasırlı, yüzleri yorgun bir şekilde tarlaya giderdi. Anne bağırırdı. Elif, tarlayı hala böyle mi bıraktın? Zeynep, Derya, neden hala hazır değilsiniz? Selin, Burak, Melis, ne yapıyorsunuz öyle? Elif kurnazca cevap verirdi. Anne, tarlanın köşesini bitirdik. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Ama anne hiçbir zaman ikna olmaz, sopayı eline alır, kimi zaman Elif'e, kimi zaman Zeynep'e indirirdi. Kızlar gözyaşlarını gizler, birbirlerine bakarak dayanırlardı. Fakirlik her köşeyi sarmıştı. Ekmekleri az, yiyecekleri kıt, giysileri yıpranmıştı. Ama Elif ve ablaları sabrederlerdi. Birbirlerine sarılarak işlerini bitirmeye çalışırlardı. Günlerden bir gün küçük Burak annesinin dikkatini başka yöne çektiğinde Elif ve Zeynep gizlice babaannelerinin yanına kaçtı. Babaanne onları kucakladı. Üzülmeyin çocuklarım. Siz güçlü ve akıllısınız. Gün gelecek bütün sıkıntılarınız sona erecek. Elif gözyaşlarını silerken, bir gün annem bile anlayacak babaanne, dedi. Zamanla çocuklar büyüdü. Fakirlik ve zorluklarla mücadele ederek karakterlerini geliştirdi. Elif uyanık ve kurnaz, Zeynep yardımsever ve temiz kalpli, Derya saf ve iyi niyetli, Selin kendi işinde, Burak akıllı ve laf cambazı, Melis ise her zaman kurnaz ve pimpirikli kaldı. Anne hala sertliğini koruyor, kızlarına karşı öfkesini çoğu zaman saklamıyordu. Gün boyunca bağırır, tarlada, evde ve yemek hazırlığında sürekli eleştirirdi. Çocuklar artık daha güçlüydü. Birbirlerine destek olarak anneden gelen öfkeleri tolere edebiliyorlardı. Burak ablalarını gizlice koruyor, Elif ve Zeynep anneden kaçış yolları buluyor, Derya ve Selin sessizce işlerini bitiriyor, Melis ise her fırsatta kendi çıkarlarını koruyordu.
Yıllar geçti, çocuklar genç kız ve genç erkek oldular. Her biri kendi hayatını kurmaya çalıştı. Her biri kendi evinde çalışıyor, yeni sorumluluklar üstleniyor ve kendi yaşamlarını inşa ediyorlardı. Anne yaşlandı ama hala eski huylarından vazgeçmemişti. Burak sabırla annesine yaklaşmaya çalışsa da anne eski sertliğini ve acımasızlığını koruyor, hiçbir zaman ders almıyordu. Ablalar artık mesafeli ve dikkatliydi. Anneden gelecek öfkeye karşı birbirlerine sarılarak güç buluyor, kendi hayatlarını ve ailelerini koruyorlardı. Anne geçmişte yaptıklarının farkında bile değildi ve hala kendi hırsları ve sert tavırlarıyla hareket ediyordu. Elif, Zeynep, Derya, Selin, Burak ve Melis tüm mücadeleleri boyunca öğrendikleri derslerle güçlü, uyanık ve dayanıklı olmuştu. Fakirlik, acı ve anne öfkesi onları yıldırmamıştı. Tam tersine birbirlerine daha sıkı bağlanmalarını sağlamıştı. Anne değişmemiş, kendi hatalarını görmemiş olsa da çocuklar kendi yollarını bulmuş, kendi hayatlarını inşa etmişlerdi. Bu yüzden masalın sonunda anne hala akıllanmamış olsa da aile güçlü bir dayanışma ve sevgi bağıyla hayatta kalmayı başarmıştı. Masal burada sona erdi ama köyde herkes bir şeyi öğrendi. Sabır, cesaret ve dayanışma en zor zamanlarda bile insanı ayakta tutar. Sevgi paylaşılmazsa acı bırakır. Ama birlikte hareket eden, birbirine güvenen ve destek olan bir aile en zor şartlarda bile hayatta kalabilir. Bu masalı dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ama en büyük teşekkürüm anneme. Çünkü bu masalın içinde onun izleri var. Çocuklukta çekilen zorluklar, fakirlik, annelerinin sertliği, kardeşlerin dayanışması. Hepsi hayatın gerçeklerinden alınmış parçalar gibi. Annem bütün çilelere rağmen güçlü kalmayı bildi, sabretti, direndi ve sonunda dimdik ayakta kaldı. Ben onun kızı olarak bugün bu masalı okurken aslında sadece bir hikaye anlatmadım. Annemin hayatına, sabrına ve bize bıraktığı mirasa şahitlik ettim.
Bu yüzden bu masal benim için bir hayal ürünü değil, bir dua, bir teşekkür, bir hatıra oldu. Sevgili izleyenler, bu masal sadece kulağınızda kalmasın, yüreğinize dokunsun, evinize umut olsun. Hayat bazen zor ve adaletsiz olabilir ama sevgi ve dayanışma ile en güç koşullarda bile ayakta kalabiliriz. Masalımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.